Başlayabiliriz. Hatay'la başlayalım. Az önce Hatay'da gitti diyenler var ya. Hatay siyasi olarak gitti yani. Belediyesi el değiştirdi. Lütfü Savaş'ın kazanmasını zaten istemiyorum. Yani Murat Kurum'u nasıl istemiyorsam, deprem bölgesinde o belediye başkanlarının nasıl kazanmasını istemiyorsam, Lütfü Bey'in de kazanmasını istemeyen kişilerden biriydim. Çünkü 54 bin insanın hayatını kaybetmesine dahli olan kişilerden biri. Bir de arkadaş bir Lütfü Bey mi var Allah aşkına Hatay'da ya? Başka bir tane insan bulamadınız mı? Ha, ben iyi oldu diyorum kazanamaması. Ha, burada yalnız bir şerh koyuyorum. Arada o kadar az fark var ki, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddiası şuydu. 3389 kişi 3389 kişi ölü seçmen olarak yazıldı dedi. Depremde hayatını kaybeden 3389 kişiye iddia o yönde CHP'nin oy kullandırılmış. Peki diyeceksiniz ya bundan ne çıkartıyorsun sen? Kazanan Mehmet Öntürk'le, daha doğrusu yarışan iki isim var. Bunlardan biri Lütfü Savaş, diğeri de Mehmet Öntürk. Arada 3361 fark var. Şimdi bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3389 ölü seçmene oy kullandırıldığı iddiası var. Diğer taraftan da aradaki fark 3361. Yani ölü seçmen kadar. Yani hayatta olmayan, ölü demeyeyim de hayatta olmayan seçmen kadar bir fark var. Ha, bu itirazlar yapıldı. 80 küsür sayfa bir itiraz dilekçesi sunulmuş YSK'ya. YSK bunu dikkate almadı. Neden almadı bilmiyorum. Yani bu arada YSK'nın AK Parti'deki ismi ya dedi bu yalandır, yalandır, yalandır ama tabii ben ona inanmam. Ben YSK'nın diyeceği benim için önemli. Yani şimdi benim kafamda 3389 hayatını kaybetmiş seçmene oy kullandırılıyorsa, 3361 seçmen kadar da fark varsa arada, oy farkı varsa ben bunun tekrar bir sayılmasını ya da seçimin tekrar edilmesini beklerdim. Ama YSK böyle bir karar vermedi. İyi ki de kazanmadı. Mehmet Öntürk diye biri kazandı AKP'den Hatay'ı. Lütfü Savaş gibi insanlar da siyasette zaten olmaması gerekiyor. Nasıl Murat Kurum silindi? Adıyaman Belediye Başkanı nasıl silindi? Lütfü Savaş'ın da silinmesini istiyorum ben. Bir şey mi dedin Ahmet? Yok, Turgut Altınok değil. Ben Turgut Altınok değil. Ha, silindi ama Turgut Altınok'un depremle bir alakası yok yani. Ben yani depremde dahli olan kişilerden bir tanesi Erdoğan. Onun zaten siyasette hiç olmaması gerekiyordu ama millet sevdiği için ona oy veriyor. Murat Kurum Şehir ve İklim Bakanı'ydı. Şehircilik Bakanı'ydı. O deprem olduğunda 54 bin insanın ölümünden ikinci derecede sorumlu. Bunlar da belediye başkanları üçüncü derecede sorumlu.
sorumlu. Ben iyi ki kazanmadı diyorum ama kafada da soru işaretleri var. Peki gerçekten bu hayatını kaybetmiş seçmenlere oy kullanıldı mı, kullandırıldı mı, kullandırılmadı mı bilmiyoruz. Onun da zaten araştırılmasına gerek görmedi YSK. YSK belki de bir ayar yapmaya çalıştı. Hatay'ı şeye verdi, AKP'ye verdi. Bu arada işte Iğdır ve Ardahan'da seçimler vardı. Iğdır ve Ardahan'da da seçimlerin yenilenmesine gerek yok dedi. Belki de böyle bir denge yaptı, bilmiyoruz. Yani Ardahan'da CHP vardı bildiğim kadarıyla. Iğdır'da kim vardı? Bir bak bakayım Iğdır'a. Ardahan'da CHP olduğunu biliyorum. Orada da AK Parti'nin itirazı vardı. Seçimler yenilensin vesaire gibi Iğdır ve Ardahan'da. Ama dedi ki YSK hayır, oraları da saymaya veya tekrar seçime gitmeye gerek yok. Oralarda da seçim sonuçları kesinleşmiştir dedi. Yani sanki böyle bir denge yaptı gibi. Hatay'a karşı Iğdır ve Ardahan gibi. Iğdır'ı DEM kazandı. Evet, tahmin etmiştim. Iğdır'ı DEM kazandı. Ve Ardahan'ı da CHP kazandı. Oralarda seçim tekrar edilmeyecek. Bu arada Kayseri Pınarbaşı'nda kayyum atandı. 2 Haziran'da seçim olacak. Pınar orada Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştı Kayseri'de. Umarım tekrar 2 Haziran'da da bu sonuç değişmez. Ezici bir çoğunlukla bak. Ezici bir çoğunlukla orada Cumhuriyet Halk Partisi bu şekilde kazanır. Umarım diye. Çünkü oyunlar olduğunu düşünüyorum ya seçim tekrarlanan yerlerde. Neden yani sayarsın bir daha, seçime götürmene gerek yok ki. İlla sayarsın, tamam, aradaki fark neyse bakarsın. Bir daha insanları uğraştırmazsın 2 Haziran'da seçime git diye, bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Yani hakkaniyetsiz olduğunu düşünüyorum böyle durumlarda. Pınarbaşı ile İmamoğlu ilgilenecekmiş, öyle diyorlar. Vallahi İmamoğlu ve Özgür Özel ve Mansur Yavaş ağırlığını koyarsa fazlasıyla ve fazlasıyla orada oyu alırlar diye tahmin ediyorum. Düşünsenize, Ankara Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir, oraya kardeş şehir ilan ettikleri anda Pınarbaşı bir anda kalkınan yerlerden biri olur. Murat Kurum ve Turgut Bey ortak köfteci dükkanı açacaklarmış. <laughs> İşletemezler. Bak ne diyorum sana. Bence işletemezler. Peki çünkü bir tanesi bakanlığı yönetemedi. Emrinin altında onlarca, yüzlerce, binlerce adam varken. Diğeri Keçiören Belediyesi'ni bence yönetemedi. Birazdan Keçiören Belediyesi ile ilgili de bir haber paylaşacağım sizlerle. İbretlik bir haber. Yeni başkan Mesut Özarslan Keçiören Belediyesi'ni kazandı. İlk tespitleri. Yani belediyeyi bile yönetememiş. Bunlar köfteci dükkanı bile yönetemez. Bırakın yani restoran şeyi, belediyeyi, bakanlığı köfteci dükkanını bile yönetemez. Öyle diyor. But vereceğiz diyor. Ya neyin butu arkadaş ya? 5.000 lira vereceğiz. 5.000 lira ver. Neyin parasını vereceksin? Paran mı var da vereceksin? Neyin para? Devlet veremiyor para. Sen o 5.000 lirayı emekliye nereden vereceksin? Hep bir yalan. Ha, şu anda nerede bu kişiler? Onu da bilmiyoruz. Ha, ben Hatay'la devam edeyim. Hatay'da Erdoğan'ın bir açıklaması var. Dün demiştim size, bir soru sormuştum. Ekranda da sordum. Erdoğan sizce değişir mi? İşte mesaj aldık. Seçmenin mesajı şöyle, şudur budur filan gibilerinden. Yani böyle mesajlar veriyor ve ben size sormuştum. Erdoğan değişir mi diye.
Ben net bir cevap veriyorum. Değişmez. Değişmeyeceğini göreceğiz zaten diyorum. İşte bak daha dakika bir gol bir. Efendim? Ne? Tabii canım, sözlerine neden inanacağım ben Cumhurbaşkanı'ya? Yani zaten 22 senedir tanıyorum ben Cumhurbaşkanı'nı, yanındakileri, sözlerini, ne sözler verip de nasıl döndüklerini, yani nasıl davrandıklarını, insanlara nasıl hakaret ettiklerini, illa bu seçimde böyle bir yenilgi aldı diye değişecek mi? Değişmez. Kindar bir insandan bahsediyoruz ya. Kindar bir insandan bahsediyoruz. Bakın Hatay, YSK Hatay'ı AKP'ye verdikten sonra Erdoğan'ın sözü şu, daha dün söylüyor bunu. Artık malum tiplerin müracaatları bir sonuç vermeyecektir. Yani itiraz eden insanları, yani malum tipler dediği Cumhuriyet Halk Partisi'nde itiraz eden isimler. İşte ne bileyim ilçe teşkilatı, il teşkilatı, genel merkez, YSK önünde şey yapan, açıklama yapan partinin yöneticileri. Onlara malum tipler diyor ya, malum tipler. Yani siyaset arenasındaki rakipleri onlar. Ya değişmeyeceğini zaten buradan anlayın arkadaşlar. Sen neysen Sayın Cumhurbaşkanım, siz neyseniz onlar da aynı. Veya onlar neyse siz de aynısınız. Hiçbir farkınız yok. Hepinize biz siyasetçi diyoruz, politikacı diyoruz. Ama politikacının da siyasetçinin de dürüst olanını arıyoruz. Birazdan bak manşet haberi gelecek. Nasıl yalanlarla çevrili bir İsrail politikası güttüklerini anlatacağım size. Yalanlarla ve dolanlarla. Belki de o İsrail politikası kaybettirdi Erdoğan'ı. Az sonra göreceksiniz. O yüzden kimse yani Erdoğan değişecek, yeni dönemde şöyle olacak, böyle olacak. Efendime söyleyeyim işte bazen böyle ılımlı yazarları görüyorum. Hepsini tanıyorlar da korkularından yazamıyorlar. İşte Erdoğan belki yeni dönemde şöyle yaparsa böyle. Hayır abi, Erdoğan değişmeyecek. Ya Erdoğan bileyleniyor şu anda. Ve gerçekten ver şu moral haritasını. <laughs> Moral haritasını ver. Bu haritayı gördükçe gerçekten eğer ben Erdoğan'ı tanıyorsam, ki tanıdığımı düşünüyorum. Bununla da ilgili 2012 yılında 2016'ya kadar anlatan bir kitap da yazmıştım. Aklımda dalga geçme diye. Erdoğan bu haritanın nasıl olduğunu, bunun nasıl ortaya çıktığını şu anda gerçekten merak ediyor. Bu nasıl olabilir diye bu soruyu etrafına bence soruyor. Ve bunun hesabını soracak. Az sonra sizlere bununla da ilgili zaten bir bilgiyi paylaşacağım. Yani Erdoğan'ın kafasında bayramdan sonra ne var? Erdoğan'ın tarzı değişmez. Hatay'daki YSK'nın vermiş olduğu karardan sonraki cümleleri zaten Erdoğan'ın aynı üslupla, aynı ötekileştirici, aynı insanları kutuplaştırıcı üslupla devam edeceğini gösteriyor. Burada hiçbir beis yok. Onu da bir kez daha sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi dün